Şeyh Said İsyanı, Türkiye tarihinde önemli bir Kürt milliyetçi ayaklanmasıydı. Civata Azadi Kurd, Kürt Özgürlüğü Derneği, daha sonra Civata Kveseriya Kurd, Kürt Bağımsızlığı Derneği adını aldı ve isyana yol açan olaylardan sorumluydu. İsyanın zaman çizelgesi şu şekildedir. 1924 yılı. Azadi ilk kongresini topladı. Halid Bey Cibran ile evlilik yoluyla akraba olan önde gelen bir Nakşibendi şeyhi olan Şeyh Said, Sünni Zazaca konuşan aşiretler arasındaki nüfuzundan dolayı davet edildi. Kongre, genel bir isyan başlatmaya ve Sovyetler Birliği ve Büyük Britanya'dan dış yardım aramaya karar verdi. 1924 sonu, 1925 başı. Azadi toplantıları isyanın başlama tarihini Mart olarak belirledi. 22 Aralık 1924. Şeyh Said, Hinis'teki ifadesinde Kürt milliyetçi hareketiyle bağlantılı herhangi bir isyankar faaliyetten masum olduğunu savundu ve Yusuf Ziya'nın suçlamalarını kendisine para vermeyi reddetmesi nedeniyle duyduğu kişisel bir kine bağladı. 27 Aralık 1924. Şeyh Said tutuklanmaktan kaçınmak ve isyana hazırlanmak için Hinis bölgesini terk etti ve Zazaca konuşan aşiretlerin topraklarına sığındı. 4 Ocak 1925. Kırıkhan'da stratejiyi görüşmek üzere önemli isimleri bir araya getiren bir toplantı yapıldı. Şeyh Said'in oğlu Ali Rıza, isyanda kullanılmak üzere koyun satarak elde ettiği geliri Halep'ten geri getirdi. Diyarbakır yakınlarındaki ayaklanmalara destek verdiğini bildirdi. Şeyh Said, Ankara hükümetini kınayan bir fetva yayınladı. 6 Ocak 1925. Kanires'te yapılan bir toplantıda, isyana katılmayan Alevi aşiretlerine hangi güçlerin saldıracağına karar verildi. 8 Ocak 1925. Melekan'da yapılan bir toplantıda cepheler ve komutanlar belirlendi ve isyan tarihi olarak Mart ayı belirlendi. 12-25 Ocak 1925 arası. Şeyh Said bölgeyi gezerek adamları seferber etti ve yerel liderleri seçti. 15 Ocak'ta Darahini'de Emir el-Mücahidin unvanını aldı. 25 Ocak'ta Elazığ'a saldırı hakkında Hani'de Şeyh Şerif ile görüştü. 5 Şubat 1925. Şeyh Said yaklaşık 100 silahlı adamla Piran'a geldi. 8 Şubat 1925. Şeyh Said'in güçleri ile jandarmalar arasında çıkan çatışmanın ardından Piran'da isyan erken başladı. 10-11 Şubat 1925 arası. Şeyh Tahir, Lice Postanesi'ni ve Gence Postanesi'ni soydu.
14 Şubat 1925. Şeyh Said'in komutanları Darahini'yi ele geçirdi ve Şeyh Said, Darahini'yi Nakşibendi halifeliğinin merkezi ilan ederek Emir el-Mücahit olarak fetva verdi. 16 Şubat 1925. Şeyh Said güneye doğru hareket ederek savaşçıları harekete geçirdi. 20 Şubat 1925. Lice alındı ve kuvvetler Diyarbakır'a doğru gönderildi. 22 Şubat 1925. Kürtler, Hani geçidinde devlet güçlerinin ilk direnişiyle karşılaştı. Şubat 1925'in sonları. Şeyh Said, Sasunah ve Tatukan aşiretlerini katılmaya ikna etmek için güç kullandı ve kuvvetlerini artırdı. 28 Şubat 1925. Şeyh Said, Diyarbakır'ın kuzeyinde karargah kurdu. 23 Mart 15 Nisan 1925 arası. İsyancılar Elazığ'ı kuşattı, banka yetkilileri nakit para almaya çalıştı ve vali kaçtı. Kürtler hükümet binalarını yağmaladı ve tutukluları serbest bıraktı. 14 Nisan 1925. Şeyh Said'in Muratsu Nehri Köprüsü'nü geçmesi engellendi. 15 Nisan 1925. Şeyh Said, Abdurrahman Köprüsü'nde pusuya düşürüldü ve teslim oldu. 16 Nisan 1925. Şeyh Said'in mahiyetinden daha fazla kişi yakalandı. 10 Mayıs 1925. Yakalanan liderler Diyarbakır'a gönderildi. 29 Haziran 1925. Şeyh Said ve diğer liderler asıldı.